Ben ne diyeyim de, dişim yok, konuşamıyorum bile.
Tanıyalım. Ne yaptın dişleri teyze?
Dişleri attım, tutmadı galiba.
Ha, bir selam gönder şöyle, çoluk çocuk yok mu?
Çocuklarım var Allah'a şükür var.
Kaç tane?
5 tane çocuğum var.
Maşallah.
2 oğlum var, 3 kızım var. Kızımın biri de şu.
Nerede çocuklar diğerleri?
Üçü Kayseri'de. Şu kızım Ankara'da, biri Çorum Alaca'da.
Bir selam gönder onlara. Seni izleyecekler, selam yolla.
Çocuklarıma selam eder, gözlerinden öperim hepsinin de.
Torun var mı torun?
Torunlarım çok.
Kaç tane?
14 bine torunum var.
İsimlerini sayabilir misin?
Duracık, Tuğba, Sevim, Sevda, Mustafa. Ondan sonra Melike, Mustafa Kaan yine. Ondan sonra Yunus, Yusuf, İbrahim, Özlem, Öznur, torunlar bunlar.
Unuttuğun torun var mı? İsmini unuttuğun.
Vallahi ne bileyim ki unuttum ki bilmiyorum ki.
Unutanlar küser, aklına getir.
İşte yeter o da.
Seni tanıyalım abla.
Benim adım Seval Yıldırım. Ankara'da oturuyorum. Burada misafirim.
Sen de buradan tanıdıklarına bir selam yolla.
İşte Ankara'da kızlarım, oğlum var. Kızım Özlem, Öznur'a, torunlarıma, oğlum İbrahim'e, tanıdığım herkese.
Selam ederim.